Bu, evet arkadaşlar, bu kitabın adı Paylaşabilirim.
Evet, bu kitap bizim Meraklı Minik dergimizden çıktı. Bakalım bize neler anlatacak.
Çıkan bir kitap bu.
Evet. Paylaşmak çok güzel. Arkadaşlarımla pek çok şeyi paylaşabilirim.
Çocuklar da dinlesin diye mi yapacağız bunu?
Evet. Neyi paylaşabilirmiş arkadaşıyla bakalım mı?
Bakın.
Örneğin oyuncaklarımı paylaşırım. Birlikte oynayıp daha çok eğlenebiliriz.
Burada robotla oynuyorlar.
Evet.
Ha?
Şimdi bu çocuk robotunu arkadaşıyla paylaşıyor. Ne yapıyorlar birlikte?
Ne yapıyorlar? Oynuyorlar.
Evet, çok eğleniyorlar değil mi?
Evet.
Paylaştığı için ne kadar mutlu değil mi?
Evet.
Evet. Bazen de başka neyini paylaşabilir ki? Sen neyini paylaşırsın arkadaşlarınla?
Ayıcığımı.
Ya çok mu seviyorsun ayıcığını?
Evet.
Evet. Bazen de öğrendiklerimi paylaşırım arkadaşlarımla. Böylece daha çok şey öğrenebiliriz. Bak şimdi bu çocuk burada gezegenleri öğrenmiş değil mi?
Evet.
Ne yapıyor hemen?
Ne yapıyor?
Ne görüyorsun resimde?
Ne diyorum?
Arkadaşlarına anlatıyor. Arkadaşlarıyla öğrendiklerini paylaşıyor. Böylelikle arkadaşları da gezegenleri öğrenmiş oluyor değil mi?
Evet.
Evet. Kimi zaman da demiş, üzgün görünüyor biraz. Neden üzgün acaba?
Hmm. Neden üzgün acaba?
Bir fikrin var mı?
Yok.
Yok, bakalım mı? Duygularımı paylaşırım. Mutluluğumu, üzüntümü, heyecanımı, kaygımı. Mesela burada üzülmüş, arkadaşına üzüldüğünü paylaşıyor. Kamyonumun tekerleği koptuğu için üzüldüm demiş arkadaşına. Gördün mü?
Geldi.
Anlatıyor arkadaşına.
Arkadaşına anlatıyor.
Evet, güzel bir şey değil mi anlatması?
E- evet.
Peki kaygı ne demek ki böyle?
Burada kaygı ne demek?
Ne demek?
Ne demekmiş? Öğrenelim mi?
<laughs> Öğrenelim, söyleyeyim sana ben. Kaygı mesela e, Bir diyelim ki kule yaptın. Acaba bu kule yıkılır mı? Yıkılacak mı? Sürekli böyle düşünmek mesela kaygı duygusudur. Sen hiç böyle hissettin mi?
Hissetmedim.
Hmm, bu mesela kaygılanmak. Bu çocuk eğer bir kaygısı olursa arkadaşıyla paylaşacakmış, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sen de arkadaşlarına paylaşabilirsin. Annene, babana söyleyebilirsin duygularını, değil mi?
Evet.
Evet. Çocuk demiş ki ama her zaman neyi paylaşacak? Dostluğumu ve sevgimi paylaşırım. Birlikte. Hı.
Ne yapmışlar burada?
Ne yapmışlar? Bak bakayım çocuk ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Arkadaşıyla elmasını paylaşıyor.
Arkadaşı elmasını paylaşıyor.
Evet, pikniğe gitmişler. Herkes çok mutlu, birbiriyle paylaşıyor her şeyini. Çünkü hep birlikte daha güzel anılar biriktirebiliriz. Paylaşmak her zaman çok kolay olmayabilir. Bazen bir şeylerden vazgeçmek gerekir. Ama sen paylaştıkça arkadaşların da paylaşır. Ve birlikte her şey daha eğlenceli olur.
Bitti. Burada ne yazıyor?
Bitti. Burada kitabı nasıl yapacağımız yazıyor. Sen sevdin mi paylaşmak kitabını?
Tabii.
Evet arkadaşlar, bir kitabın daha sonuna geldik. Bizi beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın.